Arkadaşlar, bugünden videosu gelmiş. Kardeşimin telefonunu karıştırıyorum videosu. Wow! Gidip telefonunu karıştıracağız. Başlayalım. Kamerayı kapatacağım burada böyle. Çünkü kamera görürse video olduğunu anlar. Hemen kapatalım. Gidiyorum. Arkadaşlar kapı kilitlendi. Asla açamaz. Telefonu koyalım. Açalım. Her şeyini görün. Şifresine kadar göstereceğim.
Abim kapıyı aç.
Açmıyorum.
Aç.
Açmıyorum.
Aç.
Açmıyorum.
Sokacağım o zaman.
Açmıyorum.
Elimi soktum vallahi.
Açmıyorum. Sokamaz. Sen sokamıyorsun.
Ya kapıyı açıyorum.
Açmıyorum. Sen içeri gitsene ya. İlk önce WhatsApp'ına girelim mi?
Ya kapıyı aç, kıracağım valla.
Ya da galeriye girelim. Arkadaşlar bir dakika.
Ya vallahi kapıyı aç, kıracağım.
Hayır. Şimdi galeriye bakalım. Ne atmışlar?
Ya kapıyı aç, kıracağım valla.
Galerisinde ne var? Bakalım.
Kapıyı kıracağım.
Ben.
Ya versene.
Galerisi işte arkadaşlar böyle. Bir dakika, bunları kim attı be ona? Allah akıl fikir versin. Ah, bunları acaba kim attı? Ona. Bunları nasıl geldi?
Abim bu sesi duyuyor mu?
Bırak.
Benim.
Tamam.
İstiyor mu?
Hayır. Şimdi çıkalım arkadaşlar.
İste iste.
Sus bir Eren.
Çok güzel.
Şöyle çıktık. Neyine giriyoruz? WhatsApp'ına, WhatsApp.
Bunu içeriye soktum hadi.
WhatsApp. Şimdi ne kimler var? Nursena kankası. Çok az kişisi var. Birine girdim çıktım. Neye